Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Basirun bil ibad olan Allah cümlemizi tevfikine rafik eyle. Rabbim bizleri merhamet ve cömertlikte yarışan kullarından eylesin. Bizleri acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, bütün günahlardan, hayatın ve ölümün fitnesinden ve kabir azabından korusun. Bizleri ödeyemeyeceğimiz borçtan, taşıyamayacağımız kederden, tahammül edemeyeceğimiz acıdan da muhafaza eylesin. Rabbim ürpermeyen kalpten, yaşarmayan gözden, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan bizleri muhafaza eylesin.